Şimdi arkadaşlar rakamlar farklı. beş basamaklı şu sayımız altı ile tam bölünüyormuş. Buna göre diyor A artı B toplam alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bir sayı altıya bölünüyorsa altının çarpanları olan iki ve üçe tam bölünür. O zaman gidelim. Önce iki sonra üç yapalım. Sayımız sekiz, üç, A, altı, B mi arkadaşlar? Şimdi bir sayı ikiye tam bölünüyorsa son rakam sıfır olmalı değil mi? O zaman tek tek yazalım. sekiz, üç, A, altı, B yerine sıfır yazacağız. sekiz, üç, A, altı, B yerine iki yazacağız. sekiz, üç, A, altı, B yerine dört yazacağız arkadaşlar. Başka ne var? sekiz, üç, A, altı, B yerine altı yazacağız. Ama rakamları farklı dediği için arkadaşlar altı yazamayacağız. Başka sekiz, üç, A, altı, bir de son rakam sekiz yazacağız. sekiz de iki tane sekiz olduğu için bunu da yazamayacağız. Zaten başka yazılmaz çünkü dokuz olmaz. Ondan sonra rakam bitiyor. Şimdi arkadaşlar iki bitti. Yani B şu var B'de, şu var ve şu var değil mi? Bunlar B. Bakalım şimdi üçü deneyeceğiz. İşte sekiz, sekiz, üç, A, altı, sıfır değil mi arkadaşlar? üçe bölme kuralı neydi? Rakamlar toplamı üçe tam bölünecek. Bakın sekiz, üç de on bir, altı da on yedi değil mi? sıfır da on yedi. Burası on yedi artı A değil mi arkadaşlar? Şimdi ben A'ya bir verirsem toplam on sekiz yaptı bu. üçe tam bölündü. O zaman biri buldum. Bundan sonra arkadaşlar kon, e, konumuz üç olduğu için bire üç ekleyip gideceksiniz. bir, üç ekle dört, üç ekle yedi, üç ekle on, on rakam olmadığı için on olmaz. Diğerine geçtik. Şuraya şöyle bir şuna geçtik. sekiz, üç, A, altı, iki. Topla rakamları sekiz, üç de on bir, on yedi, on dokuz değil mi? on bir, on yedi, on dokuz. on dokuz artı A. Şimdi A'ya ben iki versem yirmi bir değil mi? üçe tam bölündü. Tamam bulduk. Şimdi üç ekle git. iki, üç ekledim beş oldu. üç ekle sekiz oldu. üç ekle on bir. on bir rakam olmadığı için on bir yazamayacağız. Tamam buna geldik. sekiz, üç, A, altı, dört oldu mu arkadaşlar? Şimdi sekiz, üç daha on bir. altı daha on yedi. dört daha on bir. O zaman burası on bir artı A oldu. Şimdi ben A'ya bir versem on iki değil mi? on iki üçe tam bölünür, o zaman biri buldum. Şimdi ne yapacağız? Burada hata yapmayalım. sekiz, üç daha on bir.
Arkadaşlar yirmi bir oldu, özür. yirmi bir oldu değil mi? sekiz üç daha on bir, on yedi, yirmi bir oldu. yirmi bir. Şimdi ben A'ya o zaman bak yirmi bir üçe tam bölündü mü? Bölündü. O zaman A'ya ben sıfır vereceğim. Bak sıfır verdim. Sonra üç ekle git. üç, altı, dokuz oldu. Şimdi diyor ki bana A artı B'nin en büyük değeri. Şimdi kalemi mavi yaptım. Şimdi en büyük değer neydi bakalım. Şuna bakacağız. Burada B sıfır, A yedi. Toplam kaç yaptı? sıfır artı yedi, yedi yaptı. Şu, şuna bakalım. B iki idi. A en büyük sekiz bulduk. sekiz artı iki on oldu. Bakalım. Burada arkadaşlar B dörttü. A'nın en büyük değeri dokuzdu. dokuz artı dört kaç yaptı? on üç yaptı. O zaman en büyük değer on üç. Cevap Denizli oldu.